Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bu videomda sizlere dört Aralık haftasından bahsetmek istiyorum. Yılın son ayını artık uğurluyoruz. Çok hızlı geçti değil mi iki bin yirmi üç? Aralık ayı da bayağı bir cafcaflı, hızlı geçecek. Ee, yine bu hafta gezegen geçişleri, önemli gezegen açıları, dikkat etmemiz gereken yönler ve tuzaklarla dolu bir hafta aslında. Ee, şimdi tek tek onlara değineceğim gün gün. Öncesinde videomu beğenir, abone olur ve paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü biliyorsunuz hepsi sokak hayvanlarına gidiyor. Bir de bu hafta öyle enerjiler var ki hayır işlemek, yardımlaşmak, muhtaçları gözetmek, hayvanları doyurmak, yardıma ihtiyacı olan insanları belirleyip onlara böyle fark ettirmeden yardımlarda bulunmak, ataları onurlandırmak, işte ölmüşleri yad etmek adına oldukça mistik bir hafta, böyle ruhsal enerjilerin barındığı yüksek bir hafta. Aynı zamanda çalışıp ilerlememiz gereken, yan gelip yatmamamız gereken de bir hafta. Şimdi gün gün girelim bakalım detaylara. Pazartesi bir kere Ay Başak Burcu'nda başlayacağız. Artık biliyorsunuz Ay Başak'ta başlıyorsak demek ki planlı, düzenli, fazlalıklardan kurtulmaya yönelik, disiplinli, yarım kalan bazı işler varsa onları bitirmeye yönelik bir ruh halinde olacağız ki bu hafta bir de Ay son dördün fazına doğru ilerlerken başlayacak. Yani kapanışa doğru gideceği için Ay. Bu da demektir ki planlamak adına, organize olmak adına, yarım kalan işleri bitirmek adına bize burada Ayın Başak seyahati oldukça yardım edecek anlamına gelir. Sabah saatleri özellikle öğleye kadar olan süre Ayın Satürn'e olan karşıtlığı otorite figürleriyle zıtlaşma, anlaşamama, duygusal olarak sıkışmışlık ve bastırılmışlık hissi, engeller, bazı işlerde saçma sapan blokajlar yaratabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor, sabırlı olmak gerekiyor. Çünkü öğleden sonra açılar daha güzel. Ay Merkür'le üçgen açıya gidecek. Bu da duygularımızla fikirlerimizi paralel aynı anda ifade edebileceğimizi gösteriyor. Dolayısıyla başvuru, imza, sözleşme, yatırım ve analiz gerektiren işlerle meşgul olabiliriz. Akşam saatlerinde ise Ay önce Jüpiter'le üçgen yapacak, sonra da Mars'la kare yapacak. Normalde Ay Jüpiter üçgenlerini severiz. Genişlemek, büyümek, fikirlerimizi yaymak adına güzeldir. Ama şimdi burada Mars'la kare yapacağı için oradaki Jüpiter Mars'la olan kareyi abartacak, büyütecek. Çünkü Jüpiter'in burada büyüteç etkisi var. Bu da abartılı hareketler, büyük çıkışlar, agresyon, kavgaya, şiddet, kazalara sebebiyet verebilir. Ona dikkat edeceğiz. Akşam saat yirmi bir elli bir itibariyle aşk, ilişkiler, alışveriş, özdeğer, parasal konular, ikili ilişkiler, bunları yöneten gezegen Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Akrep Burcu'nda zararda çünkü yöneticisi Boğa'da, biliyorsunuz tam karşılıklı olduğu için Akrep'te zararda. Şimdi böyle olduğu zaman Bu saydığım aşk, ilişkiler ve parasal konularla alakalı, özdeğerle alakalı duygularımız daha tutkulu, daha ihtiraslı, daha dediğim dedik, daha böyle ya siyah ya beyaz grisi olmayan bir dönem aslında. Ee, yer yer karanlık ve manipülatif de geçebilir. Dikkat etmek gerekiyor ki özellikle de ödemeler, krediler ve evlilik gibi konularda kriz yönetimine hakim olmakta fayda var diyorum. Ülkemiz de bir akrep ülkesi olduğu için Venüs, Venüs de buradan geçerken tabii ki biliyorsunuz geçen haftaki skandal olaylar, ifşalar Venüs'ün akrep seyahatiyle beraber daha da vurgulu olacak. Futbolcular, ünlüler, kozmetik sektörü, şans oyunları vesaire, daha bunlarda da çok artışın, ifşaların olacağını gözlemleyeceğiz. Hadi bakalım neler çıkacak daha fazla. Salı günü Ay Başak Burcu'nda yolculuğuna devam ederken güne Güneş ile olan karesiyle gergin ve agresif biz başlayabiliriz. Solumuzdan kalkmış gibi baş ağrılı ve stresli olabiliriz burada. Venüs'ün birkaç gün boyunca Satürn'le olan üçgen açısı var ki bu sayede sağduyulu, oturaklı, beladan uzak ve uzun ömürlü yatırımlar gibi konularda destekleniyor olacağız. Kendimizden yaşça büyük kişi veya otoritelerin sözlerine dikkate alarak ilerlemekte fayda var. Yol gösterici olabilirler. Akşam üzeri ise ayın Uranüs'te üçgen açıya doğru gidişi ani ve beklenmedik güzel, hoş sürprizlerin habercisi olabilir. Yani çat kapı misafir gelebilir ya da telefonlar alabiliriz gibi. Burada Venüs-Satürn üçgenini yatırımlar konusunda da güzel değerlendirebiliriz. Yani e, kimi bir tüyo alır ya da çalıştığı ya da bankalarla alakalı, e, borsa hisse senetleriyle alakalı araştırdığı bir konu varsa bu alacağı tüyo sayesinde muhtemelen Satürn uzun ömürlü, uzun odaklı olduğu için yapılacak olan yatırımlar da destekleyici olacaktır. Mesela bu tabii ki bir yatırım tavsiyesi değil ama aklıma şu geldi. İkisi de su üçgeni, Venüs ve Satürn. Uzun ömürlü yatırım diyorsak ne bileyim mesela ben olsam hisse senetleriyle alakalı, e, suyla alakalı, su şirketleriyle alakalı e, ya da denizlerle alakalı bir e, yatırımları bir takip ederdim mesela gibi. Hani benim aklıma mesela bu geldi. Hani onların yükselişleri de ki zaten küresel anlamda da bir su krizi olduğu için ilerleyen zamanda tabii ki düşündüğümüzde de onun yükselişi hiç de şaşırtıcı olmayacaktır. Mesela bunun gibi bağlantı kurabilirsiniz. Çarşamba günü Ay Başak Burcu'nda ilerlerken güne bu sefer Neptün'le karşıtlık yaparak bizi dalgın, unutkan ve yönsüz başlatabilir. Haliyle dikkat isteyen işlere ve trafiğe odaklanmak güç olabilir. Venüs-Satürn üçgeni çarşamba derecesi derecesine gerçekleşiyor olacak. Bu da dediğim gibi parasal konularda, ödemelerde, yatırım konularında özellikle su krizi, su krizi de bunlarla ilgili konularda da güzel alternatifler önümüze getirebilir. Güneş-Kiron desteği var. E, Bu da özellikle yardımlaşmak, yaraları sarmak, şifalanmak, Yani doğru doktoru bulmak, teşhis adına doğru yerden ilerlemek adına güzel. Ee, bunun da desteği olduğu için güzel bir gün aslında çarşamba. Ayın öğleden sonra ise Plüton'la olan üçgeni var. Bu da aslında güç ve irade isteyen işlerde kolları sıvamak anlamına geliyor. İşte bu bir eşya orada çok kalmıştır. Hadi artık onu kaldırayım, toparlayayım. Böyle hep üşendiğimiz, ertelediğimiz işleri o Ay Plüton üçgenleriyle hızlıca hallediyoruz. Mesela ben bunu çok severim. Çok da işimize yarar aslında. Sonrasında on altı elli iki ile on dokuz otuz beş arasında Ay boşlukta seyahat edip teraziye geçecek. Bu da hak, hukuk, adalet ve diplomasi ilişkilerle alakalı bir akşam geçirmemize, empati odaklı bir akşam yaşayacağımızı aslında gösteriyor. Perşembe günü Ay Terazi burcunda yolculuğuna devam ederken sabah saatlerinde Merkür'le kare yaparak kaza, sakarlık, dikkatsizlik, pot kırma gibi durumlara neden olabilir ve ilişkilerde gerilimlere dikkat etmek gerekiyor. Öte yandan Merkür'le Jüpiter'in üçgen açısı fikirlerimizi büyütmek, geniş kitlelere duyurmak, ondan sonra ev, toprak, gayrimenkul, çünkü ikisi de toprak alanında. Bu tarz konularda geniş araştırmalar yapmak adına bize şans tanıyor olacak. Şimdi bu hafta güzel olan iki tane üçgen var. Bu işte Satürn-Venüs üçgeni suda, bir de Jüpiter-Merkür üçgeni toprak grubunda. Yani ev, arsa, arazi, toprak, gayrimenkul, bunlarla alakalı yatırımlar ya da bunları geliştirmek adına fikirler havada uçuşabilir. Bunları güzel değerlendirelim. Eğer zaten böyle bir planınız varsa karşınıza çıkacaktır anlamına da gelir. O yüzden işaretleri takip edin derim aslında. Ee, onun dışında Güneş Kiron derecesi derecesine Perşembe meydana gelecek. Dediğim gibi şifalanmak, konuşmak, dertleşmek. Ee, yani burada aslında e, ikili ilişkilerde gerekse bireysel konularda e, içimize yönelmek ya da şifalanmak ya da yardım eli uzatmak adına oldukça güzeldir. Mutlaka kullanalım. Özellikle de gecenin ilerleyen saatlerinde Ay Kiron'la karşıtlığa gideceği için dil yaralarına karşı bilhassa e, konuşup açıklığa kavuşturmakta yarar var. Bunun bilincinde olursak e, Ay Kiron karşıtlığında da gaza gelerek karşı tarafın kalbini kırmayız demek istiyorum. Özellikle aile içi dikkat etmekte yarar var. Cuma günü Ay Terazi burcunda ilerlerken Güney Ay düğümüyle kavuşuma giden bir gün Cuma günü. Bu da bize gün genelinde kayıplarımızı, nostaljiyi, eskiyi, eski resimleri, ataları ve geçmişi hatırlatabilir. E, ataları anmak ve ruhlarını onurlandırmak adına çalışmalar yapılabilir burada. Ayın Uranüs'te olan bir yüz ellilik açısı var. Bu da işlerde beklenmedik plan ve yön değişimlerine sebebiyet olabilir. Dolayısıyla her şeyi kontrol etmekten ziyade Cuma günü akışta olmak çok daha doğru olacaktır. Hani olmuyorsa tamam, ne yapabiliriz, nasıl evrilebiliriz, günün nasıl geri kalanını planlayabiliriz gibi.
Akşamın ilerleyen saatlerinde Ay Plüton'la kare açıya gidecek. Ee, ki çok sevmediğimiz bu. Bu da ilişkilerde manipülasyonlara, tartışmalara ve kazalara neden olabilir. Sakin bir akşam planlamak ve mümkünse kabuğumuza çekilebileceğimiz bir gece geçirmekte bence cuma akşamı fayda var. Çünkü yani Plüton'un üçgenleri kadar nasıl güzelse kareleri de oldukça tehdit edici ve riskli gözüküyor ki özellikle bugün mesela üç Aralık'ta Venüs-Plüto karesi var biliyorsunuz. Manipülasyon, manipülasyon, söyleyemedim. Manipülasyonlar, içimizdeki o dürtüler, dürtü kontrolü, özdeğer eksikliği ya da işte alınganlık tarzı ikili ilişkilerdeki çekişmeler nasıl e, zorsa, gökyüzü de biraz sertse ve bizi böyle etkiliyorsa, e, Ay da Plüto ile kare yaptığı zaman duygularda da bu sefer stresler, çarpışmalar, gerilimler anlamına gelir ki dışarıdaysanız kazalara dikkat etmek, ev içindeyseniz aileyle iletişime dikkat etmek gibi e, ya da işte hani derler ya öküz altında buzağı aramak gibi. <laughs> Yani olmayacak bir şeyin altında bir şey arayıp kavga çıkarma sebepleri gibi de olabiliyor. O yüzden manipülasyonları, kışkırtmalara gelmemek gerekiyor diyebilirim. Cumartesi günü Ay Akrep Burcu'nda ve balzamik fazla başlayacağız. Şimdi biliyorsunuz artık balzamik fazla olduğu, olduğu zaman ay ne yapıyorduk? Mayalı yiyecekler, yoğurt mayalamak, şirke, e, sirke, şarap yapmak, turşu kurmak gibi e, böyle fermante isteyen ürünleri yapabiliyorduk. E, O açıdan güzeldir mesela. Hani ev odaklı bir hafta sonu olabilir bu açıdan. Ee, sabah saatlerinde bir de Ayın Satürn'e güzel bir açısı var, üçgen açısı var ki bu da erken kalkarsak özellikle yapacağımız işler uzun ömürlü olacaktır. İşte sen o sirkeyi sabah kurarsan hani bayağı bir e, güzel olacak ya da hamuru mayalarsan kıvamı çok iyi olacak gibi ya da bir karar plan alırsan uzun ömürlü olacak gibi hani böyle düşünebiliriz. Günün ikinci yarısındaysa Ay Venüs'le kavuşuma gidecek. Bu da aslında gerek ilişkiler, e, ihtiras, kıskançlık, kısıtlama, yoğun cinsellik gibi duyguları hissettirebilir. Özellikle Venüs'le Jüpiter karşıtlığı etkisinin başladığını da göz önünde bulundurursak her türlü abartılı duygu, e, oburluk, e, her şeyin fazlası, aşırı cinsellik e, ya da e, abartılı duygu ve eylemler burada bize zarar verebilir. Hani Ay da orada Venüs'le kavuşunca daha da kamçılıyor olacak, ona dikkat etmemiz gerekiyor. Parasal konularda ki bu beni en çok korkutan kısım abartılı fiyatlar, alışverişler, müsriflik, zam ve paranın değer ciddi şekilde değer kaybı, bunlar gündeme gelebilir. Ay Jüpiter'le karşıtlık yapacak akşam saatlerinde cumartesi. Bu da bilhassa dürtülerimizi kontrol etmekte ve aşırılığa kaçmamakta yarar var diyor. Dediğim gibi oburluk, iştah problemleri, kilo alma durumları bu hafta kaçınılmaz olabilir. Özellikle tatlı krizleri, şeker problemleri, bu rahatsızlıkları olanların daha dikkatli olması gerekiyor.
Sonrasında ise Ay Merkür'le üçgen açı yaparak gökyüzü bizi sağduyuya davet ediyor. Hani bir toparlan, kendine gel, ne yapıyorsun diyerekten Ay Merkür üçgenlerini severim. En azından cumartesi akşamını iyi kapatacağız. Geldik pazara. Ay Akrep Burcu'nda ilerlerken duygusal açıdan huzursuz, tedirgin ve korumasız hissedebiliriz. Çünkü zaten artık ışığı da azalmaya başlıyor. Bir de Venüs-Jüpiter karesi derecesi derecesine pazar netleşiyor ki bu da demektir ki diğer hafta özellikle yay yeni ayına doğru giderken e, yüksek fiyatlar, zamlar, krizler, parayla ve ilişkilerle alakalı abartılı durumlar önümüzdeki haftaya daha çok etki edecek demektir. Şimdi pazar günü bu hissedildiğince ne oluyor arkadaşlar? Özdeğer ve duygu dünyamızı yükseltmek için abartılı harcamalara ve müsrifliğe neden olabilir. E işte alışveriş yapmak gibi. E, emek sarf edilmesi gerekenin aslında dış görünüşümüz değil de içimiz olduğunu hatırlayarak içe yönelirsek buradaki Venüs-Jüpiter karşıtlığını çok daha iyi lehimize çevirebiliriz mesela. İlişkiler ve parasal piyasalarda dediğim gibi büyük spekülasyonlar yaşanabilir. Özellikle önümüzdeki pazartesiden itibaren. Ayın Uranüs'le karşıtlığa gittiği bir de akşam saatleri var ki bu biraz tedirgin edici olaylar, huzursuzluk, iç sıkıntısı, sismik hareketlenmeler, yer hareketleri, beklenmedik açıklamalar, elektrik kesilmeleri, yüksek tansiyon, bu tarz konular gündeme gelebilir. Sakin kalmak ve önlem almak adına her türlü büyük hareketlerden pazar akşamı lütfen uzak duralım. Evet, böyle dalgalı seyirli bir hafta, aynı borsa gibi iniş çıkışlar bir sürü. Ama dediğim gibi e, tuzak gibi görünen şeyleri lehimize de çevirebiliriz. İşte buna haritanın üzerine çıkmak deniyor. Bu şekilde ilerlersek fena bir hafta değil. E, evet, Venüs Jüpiter iki iyicil ama karşıtlık yaptığı zaman e, her şeyi abartmaya sebebiyet verebilir. Kavgayı da büyütür, harcamayı da büyütür, iştahı da büyütür gibi. O nedenle e, kontrollü olacağız. Dürtüleri kontrol edeceğiz. Farkındalığımızı arttıracağız ki bu haftayı kendi lehimize kotaralım. Çünkü dediğim gibi Venüs'ün Satürn'le olan üçgeni güzeldir. Hani bunları kullanabiliriz. Merkür'ün Jüpiter'le olan üçgeni güzeldir. Yatırım olarak kullanabiliriz gibi. Çünkü burada gördüğüm kadarıyla e, önümüzdeki pazartesi on bir Aralık oluyor. on bir Aralık haftası bayağı bir zamlar, fiyat artışları, e, lüks tüketim ürünlerindeki artışlar da olabilir. E, ama sanki diğer her şeye de zam gelecek ve bize artık yani yeter dedirtecek durumlarda da bile hani gözüküyor. O nedenle bu hafta hani bu bahsettiklerimi kullanırsanız belki üç beş bir şeyler yapabilirsiniz diye düşündüm. Ama hiçbiri astro, e, yatırım tavsiyesi değil, astrolojik tavsiyedir. Kendinize çok iyi bakın. Umarım beğenmiş, abone olmuşsunuzdur. Biliyorsunuz hepsi sokak hayvanlarına gidiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yay yeni ayını konuşuyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.